Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İzmir temasları kapsamında Rumeli ve Balkan buluşmaları toplantısına katıldı. Birlik ve beraberlik mesajı verirken iktidar olmaları halinde yapacakları ilk icraatı açıkladı efendim. C H P lideri sandığı işaret ederek oy kullanacak seçmene de çağrıda bulundu.
Kadın ve erkeğin eşit olmadığı, aralarında farkların olduğu bir düzeni asla kabul etmiyoruz. Çağdaş uygarlığa ulaşacaksak, birlikte mücadele edeceksek omuz omuza bir mücadeleyi yapmak zorundayız.
Birlik ve beraberlik mesajı verdi. Kadınlara sözüm var diyerek iktidar olmaları halinde yapacakları ilk icraatı açıkladı.
Türkiye'deki bütün kadınlara sözüm var, buradaki kadınlara da sözüm var. Unutmayın, halkın iktidarı kurulduğunda, Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanlığını aldığımızda ilk yapacağımız iş İstanbul Sözleşmesi'ni derhal yürürlüğe koymaktır.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İzmir'de Rumeli ve Balkan buluşmaları toplantısında konuştu.
Biz birlikteyiz, beraberiz, kader birliği yapmak zorundayız. Türkiye'nin güzelleşmesi için, Türkiye'ye demokrasinin gelmesi için, Türkiye'ye adaletin gelmesi için, Türkiye'de hiçbir anne evladını yatağa aç yatırmamalıdır. Türkiye'de bütün anneler huzur içinde evlerinde, caddelerinde, sokaklarında Türkiye'nin gezebilmelidir. Biz bunu yapmak zorundayız.
Sandığı işaret eden Cumhuriyet Halk Partisi lideri oy kullanacak seçmene çağrıda bulundu.
Sandığa gideceksiniz, gelecek sandık. Sandığa gideceksiniz. Sadece bir şey istiyorum. Oy kullanırken elinizi vicdanınıza koyup oyu öyle kullanın. Türkiye'yi düşünün, evlatlarınızı düşünün, mutfağınızı düşünün, dostluğunuzu düşünün, komşularınızı düşünün. Daha güzel bir Türkiye'yi düşünün ve oyunuzu öyle kullanın.